Hanımlar beyler, yeni bölüm, yeni macera. Arkadaşlarımız hala kavrulmuş ceset hanındalar. İki tiple tanıştılar. Birini cebe attılar. <laughs>
Çocuk adam.
Vuhi vuhi macera macera diye çantanda titreşiyor.
O Trident'ı çok ucuza gittiği için buradan
<laughs> Böyle bir...
Buradan kapattık.
kotarmaya çalışıyoruz.
İnsan ticaretine gir, homunculus ticaretine girdik.
Ya yavaş yavaş abi tık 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 böyle yavaş yavaş iyice Chaotic Evil'a kadar yolumuz var yani.
Hadi ben de zaten şeytanla anlaşma.
<laughs> Yani falan iyice.
Onu da kaçırdım ya.
Zaten biz hemen.
Bir an oluyor sandım.
<laughs> Lan.
<laughs>
Ben de zor.
Evet hakikaten bak bu da tutuyordu dedim tamam.
<laughs> Lan.
Alacağımızı aldık isek ben şöyle bir ama şöyle bir dibini sıyırdıktan sonra danks
<clears throat>
Bence fondip.
diye bardağı masaya bırakacağım ve abi benim yanım acıyor artık gidelim mi eve ya <laughs> diyeceğim. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde veya iki bölüm önce bir takım sicilli serserileri böğrüme taktılar yani. <laughs>
Aa, <laughs> onu harbiden unuttuk ya, bayağı bıçak yarısıyla takılıyor. Harbi bir iyileştireyim neyse ya.
Şey böyle kanamıyor ki.
Neyse, evet.
Ya ay ay.
<laughs>
<laughs> Öyle biraz sıyrıldı ya.
Sokup çık.
Şunu demiştim ben. Siz kimsiniz demişti şişe.
Ha, çok güzel soru. Bizim olay neydi? Kim başlamak istiyor? Ben başlamak istiyorum.
Mem sen kimdin ya?
Ya of. Ben başka yerlerde başka zamanlardaydım. Çok güzeldi. Çok çok daha güzel olacağını düşünüyordum. Sonra bir gün kendimi burada ateşlerin içinde buldum ya.
Titanic çal Titanic. <laughs>
Ve bu yetmezmiş gibi sonradan bu çıktı.
Bu.
Bu.
Dıdın dın dıdın.
Neden öyle diyorsun abi?
Aa.
Çünkü ben bir buyum. Yok canım o kadar da değil.
Çünkü kendisi 2-3 kere ters düşürmüş, o yüzden birazcık.
Ya Absalom'u biliyorsun. Oradan gemiler kalkıyor.
Evet.
İşte <laughs> kalkan gemilerden bir tanesine bindim ama o denizden gitmiyormuş.
Allah yeşil.
Uzay gemisiymiş. Sonra uzay gemisi Sigil'e geldi. Sonra uzay gemisi başka bir boyuta gitti. Ve ben burada kaldım. Sonra bu cüce adamla tanıştım. Sonra bu cüce adam bana iyi baktı, iyileştirdi. Her ne kadar yüzü yanık ve çirkin olsa da çok iyi bir insan kendisi. Çok iyi bir cüce.
Öyle denir mi ya?
Ayıp ayıp.
Ne güzel bir arkadaşlık. Keşke böyle bir arkadaşım olsa. Çok kıskandım.
Sonra tabii ki kıskanırsın bizim aramızdaki arkadaşlığı. Yani
Abi beni de sever misin abi?
seni <laughs>
Ne güzel sıcacıkmış abi.
Sonra biz buraya geldikten sonra yabancılanmayalım diye bu nadide insancıkla karşılaştık.
Merhaba canım, ben buralıyım zaten. Müzik yenlik işleriyle iştigal ediyordum ama artık biraz maceraya çıkmak istiyorum. Sen de bakıyorum iyi gezmişsin.
Evet. Hayatı yaşamaya çalışıyorum.
Güzel güzel. Yaşatırız bu hayatı.
İnsan olmak istiyorum. Bir gün onun gibi olacağım.
Önermiyorum.
Aman.
Ben de istiyorum, biliyor musun?
Aman.
İnanır mısın?
Senin olayın ne ki?
Ya ben <laughs> insandım bir zamanlar, çok güzel.
Şu an ne formundaydın?
Burada gerçek formuma geçiş yapıyorum.
Ha.
Bembeyaz.
Tövbe bismillah falan.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben de aynısını yaptım. Teşekkürler.
Güneş gözlüklerimi çıkarıyorum çantamdan.
Lan.
Evet, Gondor yardım istiyor orada.
<laughs>
Sonra çocukluk salaklığı. Peri'nin teki, aa benim ismim yok ama seninkini çok merak ediyorum dedi. Ben de tam bir embesil olarak söylemeyi başardım.
Ay ne kadar eğlenceli.
Aa, değil.
Alkıştı.
Sonra gittim eve. Eve gittim. İçerideymişim. Yemek yiyordum. Ne hikmetse. Sonra işte. Evet. Bu. Hı.
Çocuğum senin bir adın var mı?
Benim adım yok. Çünkü ben tam insan değilim.
Tamam. Olduğu zaman da kimseye söyleme.
Kulübe hoş geldin, benim de yok.
O zaman senin ismin Carpe olsun.
Ne? Karpe mi?
Hı. An yaşıyor ya.
Tut olsun yani adı.
Hayatı yaşa.
Bu daha çok körpe yalnız.
Yenir bu.
Lö.
Körpe.
Neyse sen kendi ismini bulursun o zaman. Hadi çıkalım şuradan. Çok sıcak oldu burası ya diye.
Abi hakikaten ha, bana da fenalık geldi. Hadi.
Ben bu zırhla zaten ölüyorum ya. Su içinde kaldım.
Keşke.
Okey, o zaman az önce bahsi geçen dikip abi hadi yanım ağrıyor deme şeyini burada <laughs> yaptığımı varsayalım.
Hı hı. Aa lan onu unuttuk diyorum.
<laughs> Dur bir dakika diye.
Heal atayım. Nasıl resetlenecek ya? Heal attım.
Boşa akma.
Ve combat çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Boşa akmasın, yarın nasıl resetlenecek long rest.
Aynen aynen aynen. Giderken oraya light, buraya şey falan.
Ha, boşa sıkalım ama nasıl kullanmadan durmasın yani. Aha sağ ol abi ya, teşekkür ederim. Ben de böyle aa teşekkür ederim geçti derken ha falan diyorum. Çıkıp hani güvenli bir yerlere geldiğimizde Lütüs'ten bahsedeceğim.
Ha.
Değil mi? Aa, evin anahtarı buradaymış.
Nilüfer oyuncağından.
<laughs>
Aa.
Ya evet, anahtar oradaymış demek.
Aa muhteşem bir parça, harika.
Dur hayır. Burada demonların arasında çıkarmıyorum lütfen.
Ha, tüh.
Tabii yani. Dur.
Mantıklı.
<laughs> Tüh tabii.
Onaymış diye böyle.
<laughs>
O ne kardeş, yarısını bana.
Çıkınca şey yapıyoruz.
Çıkıyoruz ya. Nereye gidiyoruz? Kaliopi nereye gidelim?
Nereye gidelim?
Nerede kaldığınızı biliyor muyum?
Biz bir süredir beraber uyumuyoruz mu ya?
Aa, çok güzel bir soru.
Nasıl yani?
Yo,
Lan?
Aynı handa yani.
ben sizi anamın babamın evine niye götürüyorum ya?
Nasıl yani? <laughs>
Ya Cenk'i fark etmişsinizdir, biraz özel bir insan. <laughs> Olayları her zaman olduğu şekilde kavrayıp yorumlayamayabiliyor.
Ya abi ben yani aynı handa kalıyor muyuz diye. Ya ne kadar seksistsiniz ya. Her şeyde hemen yani aşağıdan anlıyorsunuz.
Sesin gitti.
Sürtüyorlar bunlar galiba.
Oğlum o zaman ben çamurun içinde uyuyorum lan. Yatacak yerim yok benim.
Çamurlu handı mı?
Belki de. <laughs>
Aa.
O zaman şöyle yapalım. Ben zaten şöyle bir hani işte saat belirteci olarak ne varsa, hangi Modron construct'ı varsa ona bakıyorum. Ama bu saatten sonra eve gitmesem de olur.
Sabahlara kadar sürtelim mi diyorsun?
Tabii sabahlayalım sokakta, çok iyi olur. Özellikle de Hive'da yani
<laughs>
He.
Kovan Mahallesi'nde bunu yapmak.
Şeye geri gidelim. Yine orada da beleşe kalırız Çamurlu'da. Öyle kolay bir yemekle kurtulmasın bu herif.
Kalır mıyız?
Ben kimim?
Hayır, han öyle bir...
Çocuk adama soruyor değil mi? <laughs>
<laughs> Yani o han normal yataklı han mı?
Kalırız. <laughs>
Sadece restoran gibi bir içmeli han mı?
İçmeli han mı?
Bakmadım.
Nasıl bakmadın ya?
Baktın mı?
Abi şöyle hayır.
Sormadın ki bana hiç.
Hani bir kat mı, iki kat mı?
Dışarıdan girdiğimizde bir kat mı iki kat mı olunca?
Aksiyona daldınız ya, bakmadınız ki.
Abi binanın üst katı yani belki başka bir şeydir. Belki bir çok katlı bir binadır.
Hayır, en azından tek katlı mı çok katlı mı?
Kiraya verdim belki.
Ya
Canım
Tek katlı mı çok
baktığımız zaman
belki boş oda yoktur.
katlı mıydı onu söyle en azından.
Bir gidelim bakalım.
Abi biz
Çok katlı, çok katlı.
Çok katlıysa tam gidip bakalım soru.
efendi gibi şeye gidelim. Katipler Mahallesi'ne gidelim. Orada benim tanıdığım Airbnb işleten bir arkadaş <laughs> var falan.
O ne?
Plan hem de.
Plane B&B yani böyle gezginlere evinin bir kısmını kiralıyor. O kadar hangi bir ayak altı değil. Daha güvenli.
Rent a room.
Aynen. Ay bir şey de kahvaltısını da veriyor. İşte bir iki şey yaparız hani. Ben ona bir ayar çekerim.
Ne güzel yermiş, ben de kalayım orada yani.
Hadi gel beraber. <laughs> Plane B&B sitesinden sen de rezervasyonunu yaptırabilirsin. Ev güzel de döşedi. Tam böyle Plane B&B evi stili. İşte küçük şey fairy light'lar <laughs> falan.
Ha.
Alttan reklamını da geçelim mi? Plain B&B. <laughs>
İşte böyle böyle sponsor olacağız inşallah.
Bir gün gerçekten burada markalar sayacağız.
Abi şeye tavernaya
Skillshare'le kurduğumuz sitemizde Raid Mobile'ın kodlarını bulabilirsiniz.
Hayır. Yapma.
şeyin tavernaya doğru bir gidelim o zaman. O şey Çamurlu'ya. Orası yoksa da dediğin yere gideriz.
Abi bakın gecenin bu saatinde buralarda oraya gidelim buraya gidelim yapılmaz. Buradan bir dışarı giden bir yol bulalım ve aynen şey yapalım, ilerleyelim, yoksa bize daha burada çok bıçağı takacaklar.
Tamam işte o zaman Çamurlu'ya gidelim onu diyorum.
Çamurluya doğru yürüyelim. Bu bölgeden çıktığımız gibi konuşuruz.
Okey.
Okey? Okey.
Çamura doyduk.
Yürüyoruz.
Evet.
Çamurluğuna geldiğiniz zaman içeri giriyorsunuz. İçerisi akşamcılarla dolu.
Hı.
Son hani demlerindenler kalmışlar. Yemekler falan bitmiş. Yani geç geldiniz artık. Ve Yorga artık servis yapmaktan bitkin düşmüş böyle. Sizi görünce ama bir aa dostlarım gelmiş.
Şey yapalım mı? Yorgo! Bize her zamankinden.
Hayır.
Yok yok tamam şakaydı.
Hı.
<laughs>
<laughs> Yediniz lan hanı yediniz.
<laughs>
Bir kere geldik ya.
Üstüne mi yapsın herif hanı?
Yorga senin kalacak yerin var mı? Of, yanlış cümle kurdum. <laughs> Seni evlat edinmeye geldik.
Senin yatacak yerin yok yorgun.
Var mı?
<laughs> Yorgo bizi uyutacak yerin var mı?
Bunun gibi. Küçük adam.
Hanında yatacak yer var mı?
Burası taverna ama isterseniz arkada yatabilirsiniz.
Arka dediğin.
Ahır mı?
Ya mutfak, depo.
Ah, o ne lan?
Yapılabilir aslında.
Ama manyak mısınız? Hadi yürüyün ya. Niye mutfakta yatıyoruz?
Yani.
Bu arada geç oldu.
E,
Hı?
Buraya gelmek için vakit kaybettiniz, geç oldu.
Ne ne? Gündüz geceye döndü şu an.
Bir an gece zifiri karanlık.
Okey abi, ben eve gidiyorum. Bunlar mutfakta yatacaksa yatsınlar yani. <laughs>
Tamam abi, yatacak yerim yok. Mutfakta yatıyorum, ne yapacağım? Götürmedi bir yere de.
Yatılabilir bence.
Kabul etmedi. Gel gel.
Ne? Ne kanka?
Ben seni geceleyin saçma sohbetimle yorup uyutacağım, merak etme. Sıkılacaksın ve uyuyacaksın.
Zaten bütün gün koşturdunuz, canınız çıktı.
Aha beyin evde.
Kafayı koyunca uyursunuz.
Neutral good intihar edebiliyor mu?
Günah mı abi?
Ya da bir dakika, silence milence şey.
<laughs> Kendime silence atıyorum abi.
<laughs>
<laughs> Etrafım sessiz olsun en azından.
Bard yok mu falan?
Ay, ne olur giderken ne olur beni uyut diye. İyi tamam öyle yapalım. Sen git dedi. Kendin tek başına gidebilecek misin?
Giderim ya, o sıkıntı değil. Yalnız sabah 9'da
Buradan çıkarız.
Buraya gel.
şeyde aşağı mahalledeki işte esnaflar kahvesinde buluşalım, havuzlu bahçenin yanında.
Biz orayı yalnız biz orayı bilmiyoruz.
Ben çok rahat bulabilir miyim orayı? Hiç kasmadan.
Sen bizi buradan alsan olmaz mı?
Kime Yorgo'ya sorun gösterir, bilinen bir yer.
DM.
Bulursun bulursun ya, güzel
Şöyle
Evet tamam.
tarif ettin.
Evet tamam.
buradan şey yapıyorsun abi, dükkandan çıkıyorsun. İlk sağ, ikinci sağ, ikinci sağdan giriyorsun.
Tamam ben biliyorum orayı biliyorum.
Tamam.
Sıkıntı yok.
O biliyordur zaten ya.
Yani.
Okey.
Ha.
Hadi sen git, dikkat et.
Görüşürüz yarın, hoşça kalın.
Bir an tutuyorum. Lan bu gidiyor da bunda silah milah hiçbir şey yok.
Buralı oğlum.
Olsan olacak.
O yani ihtiyacı olsa şimdiye kadar alır bu silahı.
Silaha niye ihtiyacımız var ki?
Yani.
Sevginin gücü varken.
Pembe parlıyor.
Bunu da alıp ki gitsem mi?
Ah keşke. Onu ben alırım.
Hadi gel hadi. Hadi sen.
Biz isimsiz isimsiz takılırız. Ver, ver.
Hadi.
Ver şunu. Ver.
Yok hayır, bu zaten şey değil. Item olarak tutmuyorum.
Hı.
Onunla gidecek. Gitsin sabaha gelsin.
Hani bu gece sende yatsın kalsın diye.
Ses.
Ha.
Zaten bir ses var. İki ses olmasın diye. Yoksa ben inventory'e kaydettim onu.
Ama yatak sohbeti yapacaktık.
Çok sesli koro yapardık.
Yapmayalım. Evet.
Hadi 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 hadi
Evet.
Gel sen de
sen.
Yapmayalım. Evet.
gel, biz bu akşam seninle pijama partisi yaparız gel.
Çok mantıklı.
Kız sohbeti yaparız, saçımızı sararız hadi.
Oley yastık kavgası. Ey kız muhabbeti bayılırım.
Cinsiyeti yok bir tane bir şey işte. Sonra arabada oynarız onunla istiyorsa yani.
Yani.
Uhu, araba oynamak.
Evet. Tin tin gidiyoruz.
Ha, el ele tutuşup o zaman.
El ele.
Şey böyle şişe ele.
Sigil'in mahallelerine işte
El ele. Şöyle değil mi?
<laughs>
Abi böyle biraz daha böyle nispeten aydınlık, nispeten böyle kalabalık hani göz önü sokaklardan giderekten eve kaçıyorum ben.
Hı hı.
Gecenin bir vakti eve varıyorsun. Siz de kafayı vurup uyuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Tabii. Hiç.
Hı. Özellikle un çuvallarını ayarlayıp.
Yataklarımızı seriyoruz.
Arkada aynen o arkada artık samanları, çuvalları böyle şey yapmış. Siz için yatak yapmış. Üzerine masa örtüleri örtmüş.
Şeyleri ben hazırlamaları yatarken mi uyandıktan sonra mı yapıyorum?
İstediğin zaman.
Tamam o zaman yatarken tamam yatarken ha?
Uyanınca normaldedir ama.
Normalde gece ha uyanınca tamam uyanınca yaparım o zaman.
Uyanıncadır ama normalde.
Sabah namazı hacı.
Aynen sabah namazı mı yatsı mı işte aynen.
Sabah namazı mı çağır?
E tamam bir şey yapmıyorum o zaman sabah yapacağım.
Tamam. Gece o zaman sorunsuz uyuyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Ve
Hayret, ilk defa Ege'nin oyununda sorunsuz uyuduk.
ya safe zone'a girdiniz.
Afakanlar da mı basmıyor?
<laughs>
<laughs> Ya. Ama sabah diye.
Evet.
Dur eğleneceğiz. Dur.
Amanın.
Ama eyvah eyvah.
Eyvah.
Eğleneceğiz derken
Hep birlikte.
Hep beraber.
yani biz de mi eğleneceğiz? Ben ihtimal vermedim.
Yuhi. Bir, bir, bir.
Uyuyamadım bence sen.
Ben sabah pek tam uyuyamamış olarak kalkıyorum.
Bunda çok uyku yok. Bu yarı yaratılmış ya.
Hmm.
Pek uykudan anlamıyor bu. Taklalar falan atıyor sürekli.
İşte.
Bütün gece ışık saçıyor.
Önce
<laughs>
Düğmesi müğmesi de ki kapatamıyorsun.
<laughs> Aynen.
Yürüyen şey.
Şimdi anladın mı?
kendime sert bir kahve yapıyorum. Sonra ulan homunculus'a yapmayayım. Şimdi o şeylerden, duvarlardan seker diyorum. Sonra yapmasam da sekecek diye ona da bir kahve yapıyorum.
Kahveye bayılırım. Guluk guluk guluk. İçi uyuyor.
Uyuyor mu?
Güzel.
<laughs>
Bu güzel oldu, evet.
Süper ters tepti.
10 üstünden 10 hareket. Şahane.
Şişe düştü mü? Yok, şişe ayrı büyücü.
Nasıl şişe nasıl düştü?
Yani havada duruyor ya şişe.
Uyuyor demedin mi?
Şişe de uyuyor işte, yan yattı.
Ha, iç.
Ha.
Ha.
Okay.
Şişe de mi uyuyor?
Gel <laughs> beraber yan yattı.
<laughs>
Şişede durduğu gibi durmuyor azizim.
Neyse abi, dün geceden kalan üstüne leş gibi kükürt ve yalan insan kokusu sinmiş <laughs> kıyafetlerimi kirliye atarken çantanın içinden aa aa aa
Aa diye.
Bu ne ola ki ışıklar saçarak geliyor.
diyerekten
Ve onun saçtığı ışıklar bu lotusun yapraklarından böyle tuhaf şekilde sekerek ışık oyunları yaratıyor.
Bilmiyor muydu?
bir şey test edeceğim. Onun ışığına tutuyorum.
Evet, bu normal ışıkta yapmıyor bunu. Bu çocuğun ışığında yapıyor.
Peki şöyle bir boş bir duvara doğru tutup şöyle çeviriyorum. Herhangi bir desen falan oluşuyor mu?
Ya inanılmaz hani böyle gökkuşağının tüm renkleri, hatta işte morun ötesinden kızılın bilmem nesine kadar <laughs>
Berisi. <laughs> Kızıl berisi. <laughs>
Morun ötesinden umay umaya.
tüm ışıkları artık gözün göreceği göremeyeceği tüm ışıkları yaratıyor böyle ekranda. Oo çok eğlenceli dönüyor.
Abi ben bayağı bir kitleniyorum. Bir 10 dakika falan herhalde kitle.
Böyle aynen.
Aa diye.
Karşılıklı hipnotize oldunuz. O da bayıldı.
Abi belli bir yerden sonra tabii ben şey olmadığım için, dünyaya yeni gelmiş bir homunculus olmadığım için ilgim sönüyor ve ulan bu ne ki? Hani ne gibi bir malzemeden yapılmış, nasıl bir prensibe göre işte artık tasarlanmış, işte üzerinde bir işaret, bir yazı, bir şey var mı? Açılan, dönen, çevrilen, tık eden, giren çıkan bir yeri var mı diye evirip çeviriyorum.
Bunu gelecek bölüm yapıyorsun.